Gün ortası haber bültenimizde ayrıntıları aktarmaya devam ediyoruz. Mardin'de devriye görevi yürüten polis aracına silahlı saldırı düzenlendi. Olayda bir polis memuru şehit oldu. Polis ekipleri Mardin Devlet Hastanesi acil servisi önünde nöbet değişimi yapıyordu. Teröristler bu esnada saldırdı. Saldırıda polis memuru Cengiz Engizek şehit oldu. Evli ve 1,5 yaşında çocuğu olan Cengiz Engizek'in beden eğitimi ve spor öğretmenliği mezunu olduğu ve atanamadığı için 3 yıl önce polisliği seçtiği öğrenildi. Teröristleri yakalamak için bölgede geniş çaplı operasyon başlatıldı. Diyarbakır'da ise İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'ne ait servis aracına el yapımı patlayıcı atıldı. Patlamada can kaybı olmazken araçta maddi hasar meydana geldi. Geçen yüzyılda Afrika'yı sömüren batılı ülkeler bu yüzyılda da kara kıtanın yakasını bırakmıyor. Libya'nın ardından zengin uranyum ve altın madenlerine sahip olan Mali hedef alındı. Batı'nın desteğini arkasına alan Fransızlar 100'den fazla sivili öldürdü. Bugün ülkenin kuzeyine yönelik yeni bir operasyon başlatıldı. Türkiye'nin Mali politikası da Batı'dan farklı değil. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Selçuk Ünal basın açıklamasında Fransa'ya tepki göstermedi. Sadece Türk vatandaşlarına ülkeden ayrılma çağrısında bulundu.
French fighter jets
Seçimle başa gelen hükümetin geçen yıl askeri junta tarafından devrildiği Mali'de Fransızların sömürü harekatı sürüyor.
will be many more airstrikes to come.
4 gün önceki hava harekatının ardından 750 kadar Fransız askeri bu kez ülkenin kuzeyine yönelik kara harekatı başlattı. Tank ve zırhlı araçlardan oluşan Fransız kuvvetlerinin hedefinde terörist yaftası yapıştırılan Tuaregler var. Oysa bu çöl savaşçılarının tek isteği ülkelerinin tam bağımsızlığı. Uzmanlar işgale karşı direnen Tuareglerin bazı medya organlarında iddia edildiği gibi El-Kaide ile bağlantılı olmadığının altını çiziyor. Peki Fransa'nın Mali'deki olaylarla nasıl bir bağlantısı var? Geçen yüzyılda bu ülkenin kaynaklarını sömüren Fransa yeni tespit edilen altın ve uranyum madenlerine de göz dikti.
Without some strong political structure.
Eski Cumhurbaşkanı Valéry Giscard d'Estaing Mali'de savaşa giren sosyalist iktidarı uyardı.
You could do it, but you need a political structure. And we have not this political structure.
Giscard d'Estaing, Fransa'nın Mali'deki müdahalesinin yeni sömürgecilik tipinde bir harekata dönüşmesine karşı uyarıyorum dedi. Mali'ye müdahale Fransa'nın ikiyüzlülüğünü de bir kez daha gözler önüne serdi. Çünkü Cumhurbaşkanı François Hollande benzer şekilde diğer Afrika ülkelerinden gelen yardım taleplerini geri çevirmişti. Hollande bu doğrultuda çatışmaların yaşandığı Orta Afrika Cumhuriyeti'nin askeri yardım talebine Fransa'nın artık Afrika ülkelerinin işçilerine müdahalede bulunmayacağını, bu tür girişimlerin tarihte kaldığını belirterek olumsuz cevap vermişti.
They have even advanced, and they Trying to deliver a fatal blow to Mali's.
Türkiye'nin Mali konusundaki tutumuna gelince Batı ile paralel politikalar burada da söz konusu. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Selçuk Ünal Fransa'ya herhangi bir tepki göstermedi, sadece seyahat uyarısında bulundu.
Vatandaşlarımızın bu bölgeye seyahatten imtina etmeleri ve halen burada eğer varsa bulunan vatandaşlarımızın da ivedilikle bölgeden ayrılmaları çağrısında bulunuyoruz.